Daha önceki projemizde iki karakteri konuşturmuştuk. Bugün de bir karakterin bize soru sormasını, bizimle konuşmasını isteyeceğim. Bunu nasıl yapacağız? Bununla ilgili hemen kısaca kodları bir inceleyelim. Uzaylıyla sohbet projesini yapacağız. Burada bir uzaylı kuklası seçip uzaylının bize soru sormasını sağlayacağız. Biz de ona yanıt vereceğiz. Böyle karşılıklı konuşacağız. Evet, ilk yapmamız gereken bir kukla seçiyorsunuz. Bu kuklalardan birini seçeceğiz. Sonra kuklamıza uygun bir dekor seçeceğiz. Böyle uzay görseli olabilir. Daha sonra bu kuklaya tıkladığımızda olay olarak bu kukla tıklanınca olayını kullanacağız. Burada bakın farklı renkte bir kod bloğu görüyoruz. Mavi. Bunlar algılama bloklarında. Böyle bir kod var. Buraya istediğinizi yazabiliyorsunuz. Bu kod sayesinde soru soruyor karakter ve bekliyor. Ve orada yanıt diye de bir yine kod var aynı yerde algılama bloklarında ve aldığı yanıtı, yani bizim yazdığımız yanıtı o yanıt bloğuna aktarıyor. Adın ne diye sor ve bekle diyeceğiz. Sonra cevabı biz verdikten sonra ne kadar güzel bir isim diyecek 2 saniye boyunca. İsmimizi öğrendikten sonra ona göre bir cevap vermesini istersek, yani mesela ben ismimi söyledikten sonra nedir? Merhaba Ayşe desin istiyorum mesela. Merhaba Ali desin istiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Biraz önce söylediğim gibi algılama kod bloklarında yanıt kod bloğunu aktarıyor verdiğimiz yanıtı. Ben buraya Ayşe yazdıysam yanıt Ayşe değerini alıyor. Fatma yazdıysam Fatma değerini alıyor. Daha sonra da bu yanıtla neyi birleştireceğiz? Merhaba kelimesini birleştireceğiz. Bunu da operatörler ya da işlemler dediğimiz kod bloklarından, yeşil kod bloklarından yapacağız. Şöyle bir kodumuz var orada. Hello ile World'ü birleştiriyoruz. Buradaki yazıları değiştirebiliyoruz. Şurada hello yerine merhaba yazacağız. Merhaba Ayşe diyebilmesi için yanıtı buraya getireceğiz.
Evet ve biraz önce işte çok güzel bir isimmiş dediğimiz yere merhaba ile yanıtı birleştiri getireceğiz. Evet, hemen bunu hızlıca bir yapalım. Evet, Scratch Mit Edu'dan oluştur diyoruz. Proje oluşturacağımız sayfa açılıyor. Hemen kediyi siliyorum. Buradan bir uzaylı karakteri ekliyorum. Karakterlerin isimleri. Evet. Hemen karakter. Evet, Nano, Tera birisini ekleyelim. Şuradan Nano yazayım. Nano'yu ekledim. Bir tane de sahne ekliyorum. Evet, resimler gelmedi. Şurada uzay yazıyor. Uzaya tıklarsam direkt buradan bir uzay sahnesi ekleyebiliriz. İnternetten bulup kaydedebilirsiniz. Bilgisayarınızı oradan da ekleyebilirsiniz. Şunu seçelim biz. Bu güzel oldu. Şimdi Nano bize soru soracak. Biz yanıt vereceğiz. Nasıl yapıyoruz? Olaylardan bu kukla tıklandığında olayını yapalım. Bu sefer farklı bir olay olsun bayrak tıklandığında. Buna tıkladığımızda bize soru sorsun. Normalde konuşmayı nereden yapıyorduk? Görünümden. İşte 2 saniye boyunca bana adın ne diye sorduğunda benim ona yanıt vereceğim bir boşluk çıkmıyor. Bu sefer algılamadan eğer cevap bekliyorsa kullanıcıdan bunu algılamadan şu kodu what is your name diye sor, bekle, adın ne diye sorup bekleyecek. Ve bakın hemen kuklaya tıklayalım. Evet, adın ne diye sordu. Buradan biz yanıt veriyoruz. Ayşe. Ben yanıtı verdikten sonra biraz önceki gibi işte ne güzel bir isim diyebilir. Buradan düz bir cümle kurabilir. Onun yerine bu sefer ne yapacağız? 2 saniye boyunca şu merhabanın yerine operatörlerden İki kelimeyi birleştireceğiz. Apple ve banana'yı birleştir diyor. Bakın bunları merhabanın yerine bu kelimeleri birleştirecek. Ama burada benim yanıtımı karşılık bir cevap vermesini bekliyoruz. Şimdi tekrar kuklaya tıklayayım. Cevap yazıyorum. Ayşe. Yazdıktan sonra bana apple banana demeyecek. Ne diyecek? Merhaba Ayşe yazamam buraya. Benim ne cevap vereceğimi bilmiyor çünkü. Benim yazdığım cevabı bu. Evet, Scratch 2'de yanıt olarak geçiyor. Burada cevap olarak geçiyor. Şuradaki cevap bloğunu aktarıyor. Bu cevabı buraya koyduğunuzda ben oraya ne yazarsam merhaba Ayşe yazarsam merhaba Ayşe, Ali yazarsam merhaba Ali der. Kuklaya tıkladığım mesela Ali yazayım. Merhaba Ali diyor. Birleşik oldu. Merhabadan sonra bir tane boşluk bırakırsanız o sorunu çözmüş olursunuz. Tekrar tıklayalım. Bu sefer farklı bir şey yazalım. Merhaba Fatma. Bakalım merhaba Fatma yazdı. Evet, doğru. Buraya kadar yaptık. Ne kullandık? Tekrar bakalım. Algılamadan what is your name diye sor bekleden istediğiniz soruyu buraya yazabiliyorsunuz. Bizim o boşluğa buraya yazdığımız cevabı yazdıktan sonra enter'a basabilirsiniz ya da şuradaki tike basabilirsiniz. Cevabı da neye aktarıyor? Şuradaki cevabı aktarıyor. Ama bu yeni bir soru sorduğu zaman ve yeni bir yanıt aldığı zaman buradaki cevap değeri değişiyor. O yüzden şöyle yapacağız. Bu cevap değerini bir değişkene aktaracağız. Yani mesela burada benim ismimi daha sonra kullanmak istediğinde o değişkenle çağırabilecek. Cevapla çağıramaz. Çünkü başka bir soru sorduğunda cevapın değeri değişecek. O yüzden ismimi bir değişkene aktarmak istiyorum. Burada değişkenler diye bir kod bloğu var. Buradan yeni bir değişken oluşturuyoruz. Buna isim diyorum. Tüm kuklalar için kullan, seçili kalsın. OK diyorum. Evet, bu değişkenimin değeri, adımı sorduktan sonra değişkenimin değeri ne olacak? Cevap olacak. Cevabı buraya alıyorum. Bakın, değişkenimin değeri cevap oldu. Yani ben buraya Ali yazdığımda şu değişkenimi isim yapacağım. Benim değişkenimin adı isim çünkü. İsim değişkeni Ali değerini alır. Ben buraya Ayşe yazdığımda isim değişkeni Ayşe değerini alır. Yani bu verdiğiniz cevap isim değişkenine aktarılmış oluyor. Burada merhaba artık cevap değil. Ne diyeceğim? Merhaba isim değişkenini koyacağım. Cevap yerine buraya artık değişkeni aktardım ya. İsim değişkenini koyacağım. Şuradaki şu gözükmesin isterseniz tiki kaldırabilirsiniz.
Evet, şimdi biraz önce yaptığımız şeyin aynısını adın ne diye soruyor. Aslı takıldı. Evet, bir sıkıntı var. Evet, tekrar deneyelim. Aslı. Evet, Enter'a basınca oluyor. Tike basınca boşalıyor arkadaşlar. Tekrar kuklaya tıklayayım. Bir daha görün. Can yazalım. Adım ne? Can. Enter dedim. İkinci seferde mi oluyor? Anlamadım ki. Heh. Evet, Can. Normalde kodda bir sıkıntı yok. Bilgisayarda bir sıkıntı olabilir. Evet, buraya kadar tamamız. Şimdi gelelim, devam edelim. Evet, bu kukla tıklanınca adın ne diye sor ve bekle dedik. İsim değişkenine cevabımızı aktardık ve bu Scratch 2'de gösterdiği için kodları biraz daha farklı gözüküyor bizim yazdığımızdan. Biz Scratch 3'te çalışıyoruz. Merhaba ile isim değişkenini birleştirip 2 saniye boyunca söylüyor. Daha sonra yapmamızı istediği yeni soru sorabiliriz. Evet, okula gidiyor musun diye yeni bir soru soruyor. Ve ismi bakın tekrar burada da kullanabiliyorum. Çünkü artık okula gidiyor musun Ali diyecek mesela. Böylece daha sonra burada koşul kullanacağız. Okula gidiyor musun'a evet ya da hayır diyecektir. Eğer evet derse ona karşılık bir şey söylemesini isteyeceğiz. Yani burada bir koşul kullanmamız gerekiyor. Burada diye sor ve bekleden sonra kişinin cevabı, kullanıcının cevabı evet ise bunu nasıl yapacağız? Bunu eşitlikle yapacağız arkadaşlar. Bu da yine operatörlerden şöyle eşitlik operatörünü kullanacağız. İşte cevabımız eşittir evet. Bunu da eğer kontrolü içerisine kullanacağız. Sonra da yapması gerekeni buraya yazacağız. Hemen yapalım hızlı bir şekilde. Yeni bir soru soruyoruz. Yine soruyu algılamadan soruyoruz. Okula gidiyor musun diye sor ve bekle. Eğer ismimi de kullanmak istiyorsanız yine birleştiri kullanmanız gerekiyor. Şuradan okula gidiyor musun?
Burada isim yazmıyorduk. Ne yapıyorduk? Değişkenlerden isim değişkenini alıyoruz. Oradaki kullanıcının verdiği yanıta göre bu ismi alıyor diye sordu. Ve bekliyor. Şimdi cevaba göre yine bir şey yapacak. Burada kontrolden eğer ya da eğer değilse kullanabilirsiniz. Eğer değilse'yi aldım. Operatörlere giriyorum. Eşitlik operatörünü buluyorum şuradan. Evet, buldum. Şimdi illa sayısal bir eşitlik olacak diye bir şey yok. Eğer şimdi burada okula gidiyor musuna verdiğimiz yanıt nereye aktarıldı? Okula gidiyor musun'a verdiğimiz yanıt algılamadaki şu cevaba aktarıldı. O yüzden cevabı buraya alıyorum. Ve cevap eğer eşittir evet ise ne yapacak? Hemen bakalım. Harika diyecekmiş. 2 saniye. 2 saniye harika desin. Görünümden 2 saniye boyunca harika desin. Eğer cevap hayırsa ya da yani evet değilse o zaman da desin. Bu kadar. Evet, değilse dedi 2 saniye ve bitti. Hemen bu kodlarımızı bir kontrol edelim. Kuklaya tıklıyorum. Adın ne diye sordu. Ayşe dedim. Merhaba Ayşe dedi. Sonra bana tekrar soru sordu. Okula gidiyor musun Ayşe dedi. Ben de evet dedim. O da harika dedi. Hayır deseydim diyecekti. Şimdi proje devam ediyor. Devamında şu şekilde soruyor. Ben şimdi Ay'a gidiyorum, benimle gelmek ister misin diye yine bir algılama sorusu sorup bekleyeceğiz. Aldığı yanıt evetse başka bir dekora geçirebilirsiniz. Daha sonra yine aldığı yanıt evetse dekora geçtiği zaman kılık değiştirebilir. Yani bu projeyi geliştirebilirsiniz. Ve hatta burada karakteri Eğer evet Ay'a gelirim dediğinizde evetse cevabınız evetse dekor değiştirip kılık değiştirip zıplatabilirsiniz. Şurada zıplatma kodları var. Zıplatmada nedir? X ekseninde herhangi bir oynamasını yapmasına gerek yok. Y, yani şöyle yerinde zıplayacak Y koordinatlarını değiştireceğiz. Burada tekrarla kodu içerisine Y'yi 10 artırıp 10 azalttığınızda zıplamış görüntüsü alacaktır. Tabi arada çok hızlı olmaması için bir saniye bekleleri unutmayalım. Şimdi nano ilk kuklaya tıkladığınızda ilk dekorunda olması için bu kukla tıklanınca ilk dekorun adını seçip dekoruna geç ve ilk kılığına geç seçmeniz gerekiyor. Nano A kılığına geç dememiz gerekiyor. Burada çünkü kılık değiştirdiğinde projeyi bir daha başlattığınızda en son kaldığı kılıkta ve dekorda kalmaması gerekiyor. Kuklaya tıklattığınızda ilk dekor ve ilk kılığına geçmesini için bu kodlara ihtiyacımız var. Evet, hemen biz de bunları ekleyelim. Şimdi yeni bir soru soracağız. Algılamadan. Ben uzaya gideceğim. Benimle uzaya gelmek ister misin diyelim direkt. Evet, şimdi eğer yine kontrolden eğer alıyoruz. Değilse de kullanabilirsiniz. Bir şey yaptırmak isterseniz. Eğer cevabı evetse, yani şunun aynısını operatörlerden eşitlik. Evet, şimdi bu sefer bu soru yine neye aktarılmış oldu? Algılamadaki cevaba. Bu yüzden demiştim cevap her soruda verilen yanıtta değişiyor. O yüzden isim hep sabit kalacağı için ismi ilk verdiği cevabı isim değişkenine aktarmıştık. Adın ne sorusundaki cevabını. Evet, cevabımız evet ise uzaya gelmek ister misin sorusuna evet diye yanıt veriyorsa ne yapacak? Görünümden dekor değiştirsin diyeceğim. Önce şuradan bir tane daha dekor seçiyorum. Şuradaki ay dekorunu seçelim.
Moon dekoruna geç dedim. Kılını da değiştiriyorum. Hemen kostümlerine bakabilirsiniz. Şurada şöyle, evet, sevinen Nano C'ye geçsin mesela. Nano C kılığına geçsin. Bir de zıplatma kodu ekleyecektik. Bunu da hareketten yapacağız. Y konumunu 10 artırıp 10 azaltacağız. Yani 10 değiştireceğiz. Eksi 10 değiştireceğiz. Azaltmayı da eksiyle yapacağız. Öncesinde kontrolden tekrarla alalım. Kaç defa zıplasın istiyorsunuz? Şuradan 10 defa tekrarla. 5 yapalım biz de. Hemen hareketten bunun şöyle Y konumunu 10 değiştir. Araya bir küçük 0,01 0.001 ekledik. Y konumunu, bunu kopyalayabilirsiniz. Kopyasını çıkartıp buraya alıyorum. Şuraya eksi 10 yapıyorum. Şimdi burada dekor ve şey değiştiği için en başta kuklaya tıkladığımızda ilk dekora geçsin. Space uzay dekoruna geçsin. Ve ilk kılığını alsın. Evet, hemen bir inceleyelim. En başta uzay dekorunda başlasın ve nano A kılığında başlasın. Adın ne diye sorsun. Aldığı yanıtı, cevabı isim değişkenine aktarsın ve merhaba, artık ne, hangi isim yazdıysa o isimle birleştiriyor. Merhaba Ali. Okula gidiyor musun Ali diye sorsun. Aldığı cevabı evetse 2 saniye boyunca harika desin. Değilse 2 saniye boyunca hmm desin. Şuradaki sorum silinmiş. Benimle uzaya gelir misin diye sordu. Bekledi. Cevap evetse Moon dekoruna geçiyor. Nano C kılığına geçiyor ve Y konumunu 10 artırıp eksi 10'la azaltıyoruz ve 5 defa tekrarlayarak zıplatma görünümü veriyoruz. Şimdi baştan başlayalım. Evet, bakın kuklaya tıkladığımda şöyle büyük bakalım hatta. Kuklaya tıkladığımda space dekorunu ve A kostümünü aldı. Adımızı yazıyoruz. Ayşe. Enter. Merhaba Ayşe dedi. Şimdi tekrar Yeni bir soru sormasını bekliyorum ama sormadı. Evet, bir küçültüp kodlarımızı kontrol edelim. Merhaba Ayşe dedikten sonra 2 saniye boyunca okula gidiyor musun diye sorması gerekiyor hemen arkasından. Şu kodları bir durdurup yeniden başlatalım bakalım. Tıkladım. Evet, okula gidiyor musun Ayşe? Evet diyelim. Harika dedi. Şimdi yeni sorusunu sorması gerekiyor. Benimle uzaya gelir misin? Evet diyeceğim. Evet, çok hızlı zıpladı gördüğünüz üzere. Şunu daha 0,1 yapsak da çok mu yavaş zıplar acaba? 10 defa tekrarlasın. Evet, kuklaya tıkladığımda bakın sahne ve kılık değişecek. Adın ne? Ali. Merhaba Ali. Okula gidiyor musun Ali? Bu sefer hayır diyeyim bakalım. Hım dedi. Evet. Gelirim. Evet, böyle zıplattık. 10 defa zıpladı. Bu şekilde daha da geliştirebilirsiniz. Bizimle konuşan bir uzaylı projesi hazırlamış olduk. Sizler de deneyebilirsiniz. Kolay gelsin.